Evet sevgili dostlar, hepiniz yayına hoş geldiniz. 21 Ekim Pazartesi günü oynanacak olan karşılaşmaları değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. Tabii bültene birçoğunuz bakmışsınızdır diye düşünüyorum ya da belki bu yayından sonra bir bakış atacaksınız. Baktığınızda benimle aynı fikirde olacaksınız bence. Hangi konuda? Fecaat bir bülten olduğu konusunda. <laughs> Yani baktığımızda gerçekten inanılmaz kötü bir pazartesi bülteni var. Son derece zor karşılaşmalar var ve bakıldığında sanki birçok maç 2,5 gol altında kalacak ya da olsa olsa 2-3 gol bandına çıkacak gibi gözüküyor. Yani gerçekten böyle kazanmanın kolay olmadığı bir gün sevgili dostlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Tabii hafta içi biliyorsunuz Avrupa Kupaları maçları olacak. İşte temsilcilerimizin de UEFA Avrupa Ligi'nde vesaire maçları var. Şampiyonlar Ligi'nde güzel bir bülten var. Yani ana bütçeyi orada kullanmak çok daha akılcı. Yani salı günüyle beraber başlayacak olan bültene yoğunlaşmak çok daha mantıklı. O yüzden ne yapacağız bir kere? Mutlaka çok ama çok düşük mislerle geçireceğiz pazartesi günü sevgili dostlar. Yani bana sorarsanız hani çok bahis alınacak da bir gün değil ama hani oynamakta kararlı olanlarınız varsa da mutlaka takipli, keyifli kuponlarla pazartesi gününü geçirin sevgili dostlar. Sizlere nacizane tavsiyem, önerimdir. Ben 5 karşılaşma üzerinden ilerleyeceğim. Bir değerlendirme yapacağım sizler için. Bunlardan 3'ü direkt yüksek oranlı tercihler olacak. Çok zor bir bülten var zaten. Biraz yüksek oranlara da dolayısıyla gitmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Daha düşük mislerle değerlendirilebilecek tercihler paylaşacağım sizlerle. 2 tane de nispeten daha ideal diyebileceğim tercih var ama onlar da ideal derken onlara da daha doğrusu oran bazında ideal. Yani yine yoksa ters tercihler. Yani böyle şunu söyleyeyim açık net bir şekilde böyle hani standart işte düz karşılıklı gol vardı, 2,5 üstü vesaire gibi tercihlerle kazanç sağlamanın kesinlikle kolay olmadığı bir gün. Zaten ben de değerlendirmelerimi bunu göz önünde bulundurarak yapacağım. Onun özellikle altını çizeyim sevgili dostlar. Böyle çok standart, çok düz bir yayın izlemeyeceksiniz. Çünkü bültenin yani günün gerektirdiği o şekilde ki adapte de olmak lazım. Yani gün onu gerektiriyorsa, bülten bu şekilde bültense bizim de adapte olmamız lazım diye düşünüyorum. Sizlerden ricam yayını izlerken buradaki tercihlerimden faydalanırken bir beğeni bırakmanız sevgili dostlar. Videoyu lütfen yayını atlamadan dikkatli bir şekilde dinleyin. İşte detayları, karşılaşmalar hakkında kaçırmamanız için bu da önemli. Beğeni bırakırken henüz abone olmadıysanız kanalımıza, çünkü mutlaka pazartesi günü haftanın ilk günüyle beraber bizi keşfedecek olan izleyicilerimiz de olacaktır. Yani daha sonraki yayınlarımızı kaçırmamak adına, çünkü hafta içi de yine yoğun bir bülten var. Orada da yayınlar yapacağız sizler için. Abone olmanız da önemli. Alttaki abone ol butonuna tıklayarak abone olun lütfen sevgili dostlar. Abone olurken bildirimleri açmayı unutmayın ki yayınlarımızı paylaştığımızda YouTube sizlere bildirim olarak göndersin. Son olarak da ücretli gruplarımız da var. Zaten birçok dostumuz biliyor, birçok dostumuz aşikar ama çok kısa hatırlatmalarımızı yapalım. İki tane grubumuz var sevgili dostlar. Süperstar iddaa içeriklerini paylaşıyoruz. Paylaşımlar iddaa oranları üzerinden yapılıyor ve yurt dışı grubumuzda da yine yurt dışı oranlar üzerinden paylaşımlar yapıyoruz. Hatta çok kısa görsellerimizi de verelim daha net bir şekilde Görsel olarak ilerleyelim. Superstar biraz daha fazla içeriğin olduğu bir grup. İşte tek maç önerileri oluyor. İkili kombinler, seans ikilileri, uzun vadeli kombinler, kuponlar yazmışız mesela. Corner ikilileri, corner listeleri. Tabi bu işte uzun vadeler, kornerler, yüksek oranlar biraz daha bültenin geniş olduğu günlerde. Mesela hafta sonu, cumartesi, pazar gibi ya da hafta içi Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi, Konferans Ligi bülteni olduğu gibi deniyoruz. Öncelik genelde tek maçlar oluyor. Misli olarak değerlendirilebilecek ama tabii ki alternatif paylaşımlarla, ikili kombinlerle, seans ikililerle, kornerlerle vesaire de destekliyoruz. Yani siz ortalama meblağlarla da bu oyunu oynuyorsanız, iddaa oynuyorsanız, bahis alıyorsanız sizin için uygun bir gruptur. Yüksek misli oynuyorsanız da yine uygun bir gruptur sevgili dostlar. Ancak yurt dışı grubumuz da var dediğim gibi ve bu direkt olarak yüksek misli yüksek mislilerle değerlenme yapan dostlarımıza uygun bir gruptur. Kombinler misli kombinler oluyor. Yani 1.45 oranda değerlendiriyoruz, 1.60'da değerlendiriyoruz, 1.72, 1.75, 1.80'de değerlendiriyoruz. Buradaki tamamen amacımız doğrudan kazanç odaklı ilerlemek. Tabii ki tercihlerimiz sağlam tercihler oluyor bununla beraber. Çünkü dostlarımız yüksek misli oynuyorlar. Riski minimize etmeye çalışıyoruz. Yani benim için oran sorun değil. Ben böyle sağlam tercihler görmek istiyorum derseniz sizin için biçilmiş kaftan bir grup, öyle söyleyeyim. Misli tek maç önerilerimiz oluyor yine. Özellikle hafta sonu bülteninde bir tane iki tane, belki bir tane cumartesiden bir tane pazardan gibi direkt böyle tek olarak atılacak. Tıpkı Süperstar'daki gibi. Tabii yurt dışı olan avantajıyla misli tek maç önerimiz oluyor. Burada da yine özellikle hafta sonları geniş kombinler yapabiliyoruz. İşte direkt mesela takım galibiyetlerine ya da takım gollerine E1.5, D1.5'lara falan giderek böyle 3 tane 4 tane maçtan cumartesi pazardan, bazen cuma cumartesi pazardan dostlarıma önerdiğim oluyor ve tabii ki çok da büyük bir avantajı var. Süperstar üyeliği de aynı zamanda almış oluyorsunuz. Yani yurt dışı grubuna siz katıldığınız anda sizi Süperstar grubuna da otomatik olarak ekliyoruz ve Süperstar'da paylaşılan her şeyde, her türlü paylaşımda değerlendirme altına alabiliyorsunuz sevgili dostlar. Diyelim gruplarımızdaki durum bu şekilde. Tabii nasıl katılacaksınız ya da katılmak istiyorsunuz, bize nasıl ulaşacaksınız? Telegram ve Instagram iletişim adreslerimiz var. Hatta bu kayan yazımızı altta verelim. Videonun açıklama kısmında ve alternatif olarak da sabitlenmiş ilk yorumda bu iletişim adresleri var sevgili dostlar. Hem Telegram var hem Instagram var. İkisinden birinden ulaşmanız yeterli. Hangisi aklınıza yatıyorsa oradan ulaşıp bizlerden gerekli fiyat bilgisini de alabilirsiniz diyelim. Aklınızda ekstra sormak istedikleriniz varsa onları da oradan sorabileceğinizi söyleyelim. Skor sorumuzu da soralım. Bodrum FK Rizespor, bu kez bu maçı da değerlendireceğim. Çok dar bülten olduğundan kaynaklı güzel ligimize de bir giriş yapacağım bugün. Bir değerlendirme yapacağım bu karşılaşma üzerinde. Skor sorusunu sizlere soruyoruz. Yani videonun yorumlar kısmında dilerseniz skor tahmininizi yazabilirsiniz. Bilen bir dostumuzu da bir hafta boyunca az önce tanıttığımız Süperstar iddaa grubumuzu da misafir edeceğimizi yine belirtelim. Dileyenler skor etkinliğimize katılım gösterebilirler diyelim ve hazırsanız da sevgili dostlar, beğenilerinizi yaptıysanız, abone olmayan dostlarımız aboneliklerini tamamladılarsa hemen ilk maçımızı pazartesi gününden değerlendirmeye başlayalım. Bodrum FK Rizespor Ligimizde oynanacak bana göre son derece zorlu bir karşılaşma. Bakıldığında milli ara öncesi artık haftalar sonra nihayet diyebileceğimiz galibiyeti alan Rizespor deplasmanda o galibiyetin üzerine koymaya çalışacak ve Bodrum FK, yani kendi kadro kalitesi ölçüsünde, gücü doğrultusunda iyi işler yapmaya çalışan bir lige yeni yükselen takımlardan biri. Bana göre tam bir teknik direktör takımı. Hakikaten orada da İsmet Taşdemir, eski Ankara güçlü stoper, yıllardır da çalışıyor. Fena işler yapmıyor. Tabii ligde kalabilecekler mi bu kadroyla, bu kadro kalitesi göreceğiz ama bence şu ana kadar çok da aşırı da sırıtmadıklarını söyleyebilirim. Tabii Bodrum da iç saha avantajıyla kazanmaya çalışacağı bir karşılaşma olacak. Rize ikili kıyaslamada daha kaliteli kadroya sahip olan taraf ama açıkçası güvenmek çok zor. Çünkü hele deplasmanlarda biliyorsunuz yer yer yokları oynayabilen bir takım. Hani her ne kadar milli ara öncesi kazanmış olsa da direkt Rizespor tarafına gitmekte zorlanıyorum. Bodrum tarafı da dediğim gibi ikili kıyaslamada daha altta olan taraf ama iç saha avantajı var derken yani nereden bakarsanız bakın bu maçın içinden bir kere çıkmak son, son derece zor sevgili dostlar. Ben açıkçası genel olarak yani birçok tercihi kapsayan bir tercihe, birçok skor marjını kapsayan bir tercihe gideceğim burada. Daha doğru bir ifadeyle. Yani 1-1 skor bizim olacak. 2-1, 2-0, 3-0 Bodrum galibiyeti. Yine 2-1, 2-0, 3-0 Rize galibiyeti yanımızda duracak. Bu da nedir? Toplam gol sayısında 2-3 tercih sevgili dostlar. Yani kaçış tercihi de aynı zamanda biliyorsunuz ama tam da kaçış yapılacak maç. Yani erkekliğin de 10'da 9'u kaçmaktır diye düşünürsek tam kaçılacak maç. 1.91'likte yüksek bir oranı var. Riski karşılayan bir oranı var. Benim bu maçtaki dolayısıyla değerlendirmem toplam gol sayısında 2-3 tercih olacak sevgili dostlar. Aarhus Brøndby maçı Danimarka'da günün hani belki böyle 2.5 üstüne gidecekse en makul maçlarından biri gibi gözüküyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani bir Aarhus takım var iç sahada son derece etkili. Brøndby çok gollü maçlar oynayan, geçen sene şampiyonluğu son maçta kaçıran, hediye eden rakibine Midtjylland'da bir takım, yine hücum gücü yüksek bir takım ama inanılmaz da savunma zafiyetleri gösteren bir takım Brøndby ve deplasmanlarda bu daha da belirgin bir şekilde ortaya çıkıyor. Bir de Aarhus gibi hakikaten bulduğunu değerlendiren, iç sahada tempo yapan, rakibin üzerine iyi giden takımlara karşı epey zorlanıyorlar. Bu sene özellikle Aarhus performansını iç sahada beğendiğimi söyleyeyim. Yani dediğim gibi 2.5 üst tandanslı bir maç ama bana sorarsanız bu maç 2.5 gol üstüne gidecekse 2 Aarhus golünden geçer sevgili dostlar. Ben iç sahada Brøndby'nin, daha doğrusu deplasmanda Brøndby'nin iç sahada oynayacak bir Aarhus'a karşı çok fazla böyle defansif olarak bir direnç ortaya koyabileceğini düşünmüyorum. Tabii ki 2-2 ihtimali de yanımızda duracak. O yüzden ev 1.5 gol üstü olarak değerlendireceğim. Yine 2.09 oran sevgili dostlar. Tek başına bir kupon kadar neredeyse oranı var. İki ideal maçı koysanız zar zor elde edeceğiniz bir oran. Ben böyle bir riske gitmeyi bu zor, bu dar bültende uygun gördüm. Aynı fikirdeyseniz siz de değerlendirebilirsiniz diyelim. Dikkat ettiğiniz gibi tercihlerimiz son derece zorlu sevgili dostlar. Yani bugün 5'te 0 da yapabiliriz. 5'te 5 de yapabiliriz. 5'te 2 de olabilir, 3 de olabilir. O yüzden dediğim gibi mutlaka mislerinizi düşünün sevgili dostlar. Ben gerekli oran risklerini burada zaten alıyorum. Hellas Verona Monza bir ilk maçımızdı değil mi? Bodrum FK Rize maçını çok andıran bir karşılaşma. Yani sanki aynı maçın İtalya Serie A'daki versiyonu gibi, yani aynı şeyin laciverti gibi bir karşılaşma. Ya burada da taraf oynamak değil mi? Zar atmaktan farksız sevgili dostlar. Yani her türlü ihtimale açık bir karşılaşma ama yine aynı skor marjında kalmasını bekliyorum. Nedir bu? 1-1, 2-1, 2-0 olsun olsun 3-0 bir tarafa bence gidebilecek bir karşılaşma. O yüzden toplam gol sayısında 2-3 yine bizi burada kurtarabilir. Olası dediğim gibi birçok skor marjını yanımıza alacağımızdan kaynaklı kazandırabilir. 2-3 golde bakıyorum yine 1.91'lik oran açılmış. Bence gayet makul, dileyenler 2-3 gol bandını bu karşılaşma üzerinde değerlendirebilirler diyelim. Nottingham Forest Crystal Palace maçı, yani pazartesi günü yani en izlenmeyecek maçı almışlar. Pazartesi gününe atmışlar Premier Lig'de gerçekten. Bir de gece maçı hakikaten mecbur insanlar izleyecek, işte bahis alacaklar alacak ama ya çok böyle seyir zevki yüksek. Aman aman bir karşılaşma beklentim yok. Forest zaten savunma karakterli bir takım. Palace biraz daha hani kadro kalitesiyle bir tık daha önde gibi gözükse de yani Forest deplasmanında çok zor bir deplasman. Taraftarla bütünleşen, ekstra oynayabilen bir takım iç sahada Forest. O yüzden yine bir taraf alma değerlendirme yapmak zor. Hani iç saha avantajı Forest'tan yana ama Palace daha kaliteli kadro. Çok beğendiğim bir teknik adamları var. Oliver Glasner yine Frankfurt'ta çok iyi işler yapmıştı. Derken işimizin yine çok zor olduğu bir karşılaşma sevgili dostlar. Burada özellikle Forest kaynaklı. Palace da bence zor bir deplasmana gideceğinden biraz frene basacaktır. Yani yer yer kendi oyununu oynamaya çalışır ama tabii ki savunma güvenliğinde öncelik vermek durumunda. Ben çok gollü mücadele beklemiyorum. Burada bana göre bir üçüncü gol izleme ihtimalimiz zor. Yani bir taraf 1-0, 2-0 bandında kazanabilir. 1-1'lik mesela beraberlik görme ihtimalimiz olabilir ama üçüncü gol ihtimali üzerinde karşılaşmada pek durmuyorum dediğim gibi. O yüzden 2.5 alt buradaki değerlendirmem olacak sevgili dostlar. Oranda 1.61, dileyenler bu şekilde bir değerlendirme yapabilirler diyelim. Geçelim Valencia Las Palmas mücadelesine. Yine tabii ki çok cazip bir karşılaşma değil, değil mi? Bir geniş hafta sonu bülteninde olsa yüzüne bile tabiri caizse bakmayacağımız bir karşılaşma ama eldeki malzeme bu olduğu için yine değerlendireceğiz mecburen. Tabii çok inanılmaz puana ihtiyacı olan, inanılmaz şekilde galibiyete ihtiyacı olan iki takım mücadelesi. Valencia iç sahada kazanmaya çalışacak. Las Palmas gelecek, alan kapatacak. Alabiliyorsa bir puan alıp gitmeye çalışacak ya da sürpriz bir golle belki 3 puan uzanmaya çalışacak. Gerçekten ayaksız diye tabir edebileceğimiz takımlardan ikisi, gol yollarında çok zorlanan iki takım birbirine karşı oynarken bence 6 puanlık bir karşılaşma olduğundan dolayı. Çünkü doğrudan küme düşmeme adayı olan iki takım gibi gözüküyor. Temkinli bir futbol bekliyorum burada da. Çok erken bir gol gelmezse, şimdi tabii ki alt tercihte değil mi? Çok erken bir gol riski var. Erken gol bazen maçları uçuruyor. O yüzden riskli tercihlerdir. Yani her zaman alt tercihine gitmekte Zaman zaman zorlanırız ama burada da bakıldığında yani tabii ki Valencia iç saha avantajıyla kazanmaya yakın ama ya kazansa bile ben yine çok gollü maç beklemiyorum. Yine 1-0 mesela bana tam 1-0'lık maç gibi gözüküyor. Tam 1-0 Valencia galibiyeti çıkacak gibi gözüküyor ama maksimum hani ikinci gole gider diye düşünüyorum. Yani bizi tabii alt tercih neyden kaçırır? Bir beraberlikten, 0-0'lardan, işte 1-0, 2-0 Las Palmas sürprizinden, 1-1'lik beraberlikten vesaire de kaçırabilir. O yüzden yine 3. gol ihtimalini zor gördüğüm bir karşılaşma sevgili dostlar. Tabii ki dediğim gibi alt tercih riskli ama burada da ben 2.5 alt değerlendirmesini yapacağım açıkçası. Bunun da 1.50'lik oranı var sevgili dostlar. Dediğim gibi Valencia'nın aslında kazanmasını bekliyorum ama Valencia galibiyetini mesela burada 1.59'dan gideceğimize mesela farklı bir kuponda, yüksek oranlı bir kuponda ya da tekten 3.5 altında alalım mesela. Maç sonucu 1 ve 3.5 alt diyelim. 2-0, 2-1, 3-0 yanımızda dursun yine. 1-0 zaten bana tam dediğim gibi 1-0 bitecek gibi geliyor. Valencia 1-0 alacak gibi geliyor. Maç sonucu 1 ve 3.5 altında özetle oranı 2.06 sevgili dostlar. Hakikaten çok güzel bir oranı var. Dileyenler bunu da alternatifte değerlendirebilirler diyelim. Dilerseniz bir ikili de önereyim sizlere bu zor günden beraber, benle beraber bir şansını denemek isteyenler varsa tabii çok ufak misillerle olmak kaydıyla altını özellikle çiziyorum sevgili dostlar. Değerlendirebilsin diyelim. Tabii burada bir beğeni desteklerini de bir kez daha hatırlatayım sevgili dostlar. Henüz yayınımızı beğenmemiş, videomuzu beğenmemiş olan dostlarımız varsa beğeni tuşuna tıklarlarsa memnun olurum. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Abone ol butonuna tıklayarak diyelim ve sizler için değerlendireceğim, sizlere önereceğim daha doğrusu ikiliyi de şöyle pazartesine ekrana vereyim. Son değerlendirdiğimiz iki mücadele zaten Forest Palace'la Valencia Las Palmas mücadelelerin 2.5 gol altları. Tabii bizim Türkiye'mizde, ülkemizde çok böyle <laughs> alt tercihleri oynanmaz biliyorsunuz böyle. Ya maçın böyle sabahtan akşama kadar hani 0-0 biteceği yani bağıran bir maç olsa bile genelde üst tercih edilir ama yeri ve vakti varken de hakikaten yani bülten çok fazla bize hareket alanı vermiyorken de yani bir maçta bağırıyorsa bence o tercihde alt tercihinde gitmek lazım sevgili dostlar. Bence biraz da dediğim gibi bu şekilde de bir bülten var. 2.42'likte en azından ideal bir oran yapıyor. Birinden 1.63, birinden 1.50 derken diyenler böyle bir 2.5 alt ikilisi yapabilirler. Bana dediğim gibi böyle çok 2.5 altların hani gol beklenen maçlarda, biraz daha golü beklenen maçlarda 3.5 altların işte TGS 2-3 gollerin falan günü gibi geliyor pazartesi günü. Bakalım ne kadar doğru ne kadar yanlış çıkacak öngörülerimiz. Hep beraber göreceğiz. Ama benim kendi değerlendirmelerim, nacizane görüşlerim bu şekilde. İzlediğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Takipte kalmayı unutmayın sevgili dostlar. Beğenileri unutmayalım ve hafta içi tabii ki Şampiyonlar Ligi'nde özellikle Salı Çarşamba güzel bir bülten bizleri bekliyor olacak. Orada da mutlaka değerlendirmemizi yapacağız. Ücretli gruplarımıza gelmek için de yapmanız gereken şey belli. Telegram ya da Instagram adreslerinden bizlere ulaşmak, sizlere oradan fiyat bilgisi ilettiğimizi hatırlatalım. Hepinize güzel, sağlıklı, mutlu, huzurlu bir hafta diliyorum sevgili dostlar. Hepinize de işlerinizde kolaylıklar, öğrenci arkadaşlarımıza derslerinde kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hepinize pazartesi günü özelinde bol şanslar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.